Anne olan Sinem Kobal hastaneden çıktı. İşte ilk fotoğrafları ve ilk videosu. Kızları Lalin'e kavuşan Kenan İmirzalıoğlu ve Sinem Kobal çifti hastane çıkışı objektiflere takıldı. Çiftin bir hayli mutlu olduğu gözlendi. Kenan İmirzalıoğlu ile evli olan Kobal dün gece doğum yaparak kızını kucağına aldı. Kızları Lalin'in doğduğu hastanede bir katı komple kapatan çift sadece doktor ve hemşirelerin girişine izin verdi. Misafir ve aile için beş ayrı oda tutuldu. Kenan İmirzalıoğlu'nun doğumdan sonra tüm hastane personeline çikolata ikram ettiği öğrenildi. Ayrıca Sinem Kobal doğumu suda gerçekleştirdi. İlk kez annelik heyecanı yaşayan Kobal, bebeğimizin sağlığı iyi, benim sağlığım iyi, çok mutluyuz dedi. İşte o görüntüler.
Evet, hayırlı olsun, gözünüz aydın olsun.
Yeter, yeter.
Fırat gel biraz. Fırat geriye.
<laughs> Söz Sinem Hanım'da yalnız.
Evet. Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Kenan Bey, siz nasılsınız? Heyecan var mı?
Tebrik ederiz. Teşekkür ederiz. Vallahi hepinizi daha bir farklı görüyorum arkadaşlar. Hepiniz çok tatlı geliyorsunuz.
Yüzümüz gülüyor, farkındasınız değil mi?
Evet, vallahi. Çok teşekkür ederiz. Buraya kadar zahmet ettiniz. Bizim bu güzel günümüzü paylaşmak için. Gerçekten çok mutluyuz. Allah bekleyen herkesi sağlıklı kucağına almayı nasip etsin.
Amin diyelim.
İsteyenlere de hayırlısıyla nasip etsin. Çok güzel bir duygu. Herkese nasip olur inşallah.
Bebeği merak ediyoruz. Kaç kilo doğdu?
Saat kaçta doğdu tam?
Kaçta doğdu?
Sağlığı yerinde. Dün e, öğlen saatlerinde e, doğdu. Onun dışında heyecanlıyız biz de dediğimiz gibi e, bir an önce hepimize evimize geçelim.
Sorun.
E, yeni hayatımıza başlayalım. Size çok teşekkür ediyorum ben kendi adıma, Kenan adına.
Doğuma girdiniz mi Kenan Bey size?
Evet.
Nasıl o, o bambaşka bir
Her anında, her anında Sinem'in yanındaydım.
güzel. O duygular da bambaşkadır herhalde. O, o an
Çok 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 güzel duygular. Çok güzel duygular.
Kenan Bey, bir de siz kucağa aldınız mı onu merak ediyorum. O ilk duygu, ilk babalar için hani
ağlama var mıydı?
Çok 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 güzeldi. Yalnız bir e, bazı şeyler duyduk arkadaşlar, işte kat kapandı, beş oda kapandı falan gibi. E, bunların aslı astarı yok. Biz hastane ne tedbirler aldıysa zaten ona uyduk. Zaten aileden iki üç kişi vardı. Pandemi dolayısıyla eşiniz, dostunuz, arkadaşınız gelemedi. Hani o çıkan şeyler çok manasız ve anlamsız. Biz hastanenin tedbirlerine uyduk. Onların aldığı tedbirlere uyum sağladık. O yüzden
gerekenler dışında bir şey yapmadım.
Ama ama çikolata çikolata için biz de teşekkür ederiz. İkramda bulundunuz bize de arkadaşlar getirdiler. Çok ince düşünmüşsünüz. Çok teşekkür ederiz efendim çikolatalar için.
ne demek, ne demek, ne demek, ne demek.
Çok sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun. Tekrardan tebrik ederim.
Tebrik ederim. Sağ olun, sağ olun.
Açılın.
Evet beyler. Geri bakarak git. Bakarak git oğlum, bakarak.
Evet, tamam.
Eyvallah. Beyler tamam. Tamam mı?
Olur. Çok şükür.